Atatürk gençliği görev başında.
ATATÜRK gençliği görev başında. ATATÜRK gençliği görev başında. Görev başında.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa
askerleriyiz.
10 Kasım yas değil, mücadele günüdür.
10 Kasım yas değil, mücadele günüdür. 10 Kasım yas değil, mücadele günüdür.
Halil Marş söyle.
10. Marş nasıl başlıyor? Gerçek kanında 10 yılda her savaşta, 10 yılda 15
Milyon genç yarattık her yaşta. Haydi başkumandan.
Türk'ün Cumhuriyeti göğsümüz suç siperi.
Türk'e durmak yaraşmaz, Türk'e Türk ileri. Türk'ün Cumhuriyeti göğsümüz suç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz, Türk'e Türk ileri.
GENÇLİK yürüyor, ATATÜRK geliyor.
GENÇLİK yürüyor, ATATÜRK geliyor.
Mustafa
yürüyor, ATATÜRK geliyor.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Türk'üz, güçlüyüz, Atatürkçüyüz.
Türk'üz, güçlüyüz, Atatürkçüyüz. Türk'üz, güçlüyüz, Atatürkçüyüz.
10 Kasım yas değil, mücadele günüdür.
10 Kasım yas değil, mücadele günüdür. 10 Kasım yas değil, mücadele günüdür.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Cumhuriyet devrimi kazanacak. Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Babam nerede?
GENÇLİK yürüyor, Atatürk geliyor.
GENÇLİK yürüyor, Atatürk geliyor. GENÇLİK yürüyor, Atatürk geliyor.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Arkadaşlar alkışlıyoruz. Arkadaşlar şimdi yapılan Migros'ta basın açıklamamız var.
Bir şey daha söyleyelim ya. Buraya gelmişken sonra
GENÇLİK yürüyor, Atatürk geliyor.
GENÇLİK yürüyor, Atatürk geliyor. GENÇLİK yürüyor, Atatürk geliyor.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar,
pankart önde, pankart Atatürk'ün Türk bayrağı önde.
Yavaş yavaş.
Onlarla yapalım mı safları? Safları onar kişi yapalım. Safları 20 kişi yapıyoruz. Sayın yanınızdakileri sığmayacağız geriye doğru. 20 kişi yapıyoruz.
Yan yana 20 kişi geçti.
Değerli basın emekçileri, saygıdeğer Eskişehir halkı. Bizler Eskişehir'in Atatürkçü, yurtsever liseli öğrencileri olarak Eskişehir'de de 10 Kasım'ın yas değil mücadele günü olduğunu ilan ediyoruz.
10 Kasım yas değil mücadele günüdür.
10 Kasım yas değil mücadele günüdür. 10 Kasım yas değil mücadele günüdür.
Bizi birleştiren Ulu Önder, Büyük Devrimci Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrıldığı bugün yas değil, çelenk yasakçılarına, kutlama yasakçılarına karşı hesap sorma günüdür. Evet, hesap soruyoruz. Gerici ve piyasacı bize biat etmeyi öğreten, şifrelerle emeğimizi çalan sisteme karşı hesap soruyoruz.
ATATÜRK gençliği görev başında.
ATATÜRK gençliği görev başında. ATATÜRK gençliği görev başında.
Bize gençliğe hitabe kaldırılırken, ulusal bayramlarımız yasaklanırken susmayı öğreten sisteme karşı hesap soruyoruz. Geleceğimizi kazanmak için fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür bireyler olarak Mustafa Kemal'e saygı gününde büyük bir irade ortaya koyuyoruz. Bu irade Mustafa Kemal'lerin iradesidir. Bu irade Cumhuriyet yıkıcılarına karşı ATATÜRK Cumhuriyeti'ni yeniden kurma iradesidir.
Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Cumhuriyet devrimi kazanacak. Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, bugün burada karşımda yaslı olan bir topluluktan farklı bir şey görüyorum. Burada Cumhuriyet'in bekçilerini ve Türkiye'nin geleceğini görüyorum. Ve sizleri atanın huzurunda and içmeye çağırıyorum.
Tekrar ediyorsunuz bunları.
Atam sana yeminimiz olsun.
Atam sana yeminimiz olsun.
Biz yaşadıkça,
Biz yaşadıkça,
eserin Cumhuriyete,
eserin Cumhuriyete,
el sürmeye, yıkmaya çalışan,
yıkmaya çalışan, yıkmaya çalışan,
karşısında bizi bulacak.
Karşısında bizi bulacak.
Seni unutturmaya çalışan,
Seni unutturmaya çalışan,
gericilere inat,
gericilere inat,
bütün nesiller seni anacak.
Bütün nesiller seni anacak.
Yaktığın ateşin korları yüreğimize,
Yaktığın ateşin korları yüreğimize,
fikirleri zihnimize kazınacak.
Fikirleri zihnimize kazınacak.
Nacizane vücudun toprak olmuş.
Nacizane vücudun toprak olmuş.
Ama fikirleri,
Ama fikirleri
bizimle ebediyen yaşayacak.
Bizimle ebediyen yaşayacak.
Arkadaşlar, burada sona ermiştir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet, İstiklal Marşı'nı okuyoruz. Korkma.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten hep donacak o benim milletimin. Yıldızı parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Yapma kurban olayım, çekmedi ey nazlı diyar. Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz övgüler. Kandırmış sonra yaratır,
Hepinize teşekkür ederim.